Merhabalar, yeni videomuzda karşınızdayız. Terörsüz Türkiye süreci hızla ilerliyor. Bununla ilgili P K K'nın kendini feshetme kararının ardından hükümetin atacağı adımlar bekleniyor şu anda. İzmir'de işte terörsüz Türkiye sürecine damga vuracak bir gece yaşandı önceki akşam. Diyarbakırlar Dernekleri Federasyonu Diyarbakırlar Gönül Köprüsü Gecesi düzenledi Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda. Geceye Vali Süleyman Elban, M H P İl Başkanı Veysel Şahin ve çok sayıda İzmir'den ve Diyarbakır'dan isim katıldı. Hatta Diyarbakır'da DEM Parti belediye eş başkanları da gecedeydi. Farklı bir geceydi. Hem zeybek gösterisi yapıldı Ege'den hem de Diyarbakır yerel halk dansları sergilendi. Ama gecenin farklı olması şuradan kaynaklanıyor. Diyarbakır halk dansları sergilenirken oyuncuların giydiği kıyafetler, yani yerel kıyafet olarak tabii onlar belirtiyorlar. Tabii ki yerel kıyafet ama asker yeşili renginde P K K'lı teröristlerin kıyafetlerine benzer bir kıyafet giymişlerdi. Tabii ki bu yerel kıyafet olduğunu söylüyor konuştuğumuz yetkililer. Böyle ilginç bir gece yaşandı. Tabii o fotoğrafı görenler tabii biraz garipsiyor yani bu fotoğrafı ama M H P İl Başkanı'nın, Vali Süleyman Elban'ın katıldığı böyle bir gecede böyle bir atmosferin oluşması, bir taraftan Zeybek, bir taraftan Diyarbakır oyunlarının oynanması ve gecede verilen dostluk mesajları önemli. Yani o fotoğraf terörsüz Türkiye sürecinin fotoğrafı olarak da nitelendirilebilir. Şimdi ekranda gördüğünüz fotoğraf. İzmir'de Büyükşehir Belediyesi'nde yirmi üç bin işçiyi ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleriyle ilgili. Maalesef İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde bir açmaz yaşanıyor. Aslında bu sadece İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de değil. Türkiye'nin açmazı. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik sorunların getirdiği bir açmaz. Sabit ücretlilerin gelirleri hızla düşerken enflasyon arttığı için parası olanların daha çok para kazandığı bir dönem yaşıyoruz. İşte belediyedeki yirmi üç bin işçi de şimdi haklı olarak daha insani koşullarda yaşamak için zam istiyor. Ama gelinen noktada Büyükşehir Belediyesi'nin kaynakları da sınırlı. Geçtiğimiz dönem yapılan bazı uygulamalar, seçime üç dört ay kala işçilere yüzde altmış zam verilmesi, yani enflasyonun çok üzerinde bir zam verilmesi neticesinde bugün gelinen süreçte bir açmaz yaşanıyor. İşçilerin Başkan Cemil Tugay'ın söylediği yüzde yüzün üzerinde dün bir zam taleplerinin hala sürdüğü belirtiyor ve seçim öncesi daha önce yapılan sorumsuzluğa benzer bir sorumsuzluk yapmayız diyor. Yani dediğim gibi bu Türkiye'nin sorunu. Şu an İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin son dört ayda İller Bankası'ndan S G K borcu adı altında kesilen para altı milyardan fazla. Yani belediyenin bütçesi alt üst olmuş durumda. Hükümetin yaptığı ani kesintiler nedeniyle. İşçiler de şimdi insani koşullarda yaşamak istiyorlar. Ama şu ortamda yüzde yüzü bulduğu belirtilen Gerçi sendika yetkilileri bugün o istediğimiz zammı revize ettik, yüzde kırk aşağı indirdik diyorlar ama şu ortamda o paralar verilebilir mi? Belediyenin bu koşullarında mümkün değil gibi gözüküyor. Başkan Cemil Tugay da bunu anlatmaya çalışıyor. Yani veremeyeceğimiz bir parayı biz diyor altına imza atamayız diyor. Bu hem İzmir'e hem de İzmir halkına bir haksızlık olur diyor. Yani böyle bir durumda asıl sorumlu hükümet ama İzmir'de bu açmaz nasıl aşılacak? Hep birlikte göreceğiz. İki tarafın sağduyusuyla aşılacak. Umarız grevler başlamadan, belediye hizmetlerini aksatacak eylemler yapılmadan bu süreç atlatılır. Ama Cemil Tugay'ın söylediği bir şey var. Bugün diyor vali bile yetmiş bin lira maaş alıyorsa sendikaların da buna göre talepte bulunması lazım diyor. Zaten geçtiğimiz günlerde Tugay düzenlediği basın toplantısında şu an seçim öncesi eski yönetimin imzaladığı yüzde altmışlık zamla doksan yüz bin lira alan belediye işçileri olduğunu söylemişti. Yani valinin maaşı o oranda olduğunu düşünürsek Büyükşehir Belediyesi'nde yirmi üç bin işçiye, hepsine olmasa bile büyük kısmına bu paraların verilebilmesi, bu paraların daha yine bir astronomik zamla arttırılması pek mümkün gözükmüyor. Dediğimiz gibi bu süreci sağduyuyla aşmamız gerekiyor. Hem İzmirliler olarak hem Büyükşehir Yönetimi ve sendikalar olarak gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Büyükşehir Belediyesi demişken şimdi Karşıyaka'da şöyle bir haksızlık yaşanıyor. iki bin on beş yılında Karşıyaka Spor Kulübü'nün ilçedeki stadı yıkıldı. Yerine yenisi yapılacaktı. iki bin on yedide de ihaleye çıkıldı. Karşıyaka ve Göztepe'nin statları beraber ihaleye çıktı. Ama Göztepe'nin stadı bitti. Karşıyaka'da işte belediyelerin de o zaman açtığı davalar nedeniyle süreç yürümedi ve inşaat yapılmadı. Bugün o yıkıntıların arasında otlar fışkırmış, her yeri ot sarmış vaziyette ve Karşıyakalılar statlarını istiyorlar. Ama bu stat devlet tarafından yıllardır yapılmıyor. Stadın yıkımının üzerinden yıllar geçmesine rağmen bir adım atılmıyor. Üstelik burayı Hükümet Spor Bakanlığı Büyükşehir Belediyesi ile de anlaştı ve Büyükşehir Belediyesi bu stadı kendisi yapmayı kabul etti. Ama iki bin yirmi bir yılından beri de bu bir türlü bu süreç ilerlemiyor. Bu stadın arsası belediyeye devredilmiyor. En son dokuz ay önce Büyükşehir Belediyesi bu stadın alanının kendisine devredilmesi ve bunun ardından da inşaata başlayabilmesi için Spor Bakanlığı'na bir talep yazısı daha gönderiyor. Ama dokuz aydır tek ses yok. AK Parti İzmir Milletvekili olan eski Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu bu işle ilgileniyormuş ama hala bir adım yok. Yani buradan hükümet yetkililerine, Spor Bakanlığı yetkililerine sesleniyorum. Siz anlaşılan böyle bir stadı C H P'li belediye başkanı yapmayı üstlendiği ve yapacağı için mi devretmek istemiyorsunuz? Kardeşim işte arazi orada duruyor. Otlar sarmış her yerini. Verin de şu stada kavuşsun Karşıyaka'ya. Daha neyi bekliyorsunuz ya? Yani İzmirlileri, Karşıyakalıları bu kadar süründürmekten zevk mi alıyorsunuz? Yani bir C H P'li belediye başkanı bu stadı yapacak, AK Parti oy mu kaybedecek? Böyle mi düşünüyorsunuz yani? E bırakın bu işleri ya. Artık yani İzmir'de bazı şeylerin önünü açın. İzmir'de uzun süredir yapım yarım kalan bir protokol camii olarak da nitelendirilen Nevvar Salih İşgören Ulu Camii isimli bir cami var Halkapınar'da.
İstinaf mahkemelerinin bulunduğu yerde, bölge mahkemelerinin bulunduğu yerde bu yıllardır yarım kalmış durumda. Buna işte eski Başbakan Binali Yıldırım öncülük etti. AK Parti'nin o dönemki Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ öncülük etti. Ki zaten öncesinde Nevvar ve Salih İşgören bu hayırseverler yaşarken o dönem Başbakan olan Cumhurbaşkanımız kendilerini Alsancak'ta ziyaret etmişti. Orada böyle bir cami yaptırmak istediklerini söylemişlerdi. O vasiyete binaen yapılan bir şey ama yıllardır yarım kalıyor. Herkes diyor ki bu niye tamamlanmıyor? Tabii süreci bilmeyenler bunu devletin tamamlamadığını düşünüyor ya da Diyanet İşleri Başkanlığı'nda, ama süreç öyle değil. Burayı vakıf yaptırıyor ama vakıfta gelinen süreçte para kalmadı, kaynak kalmadı. O yüzden bu caminin inşaatı da yarım kaldı. Yani on milyonlarca liraya mal olacak bir cami ve İzmir'in bölgenin en büyük ibadethanesi olacak bir yapı yarım bekliyor. Şimdi geçen de biz bunu internet sitemizde haber olarak aktardık. Nevvar Salih İşgören Vakfı bu camiyi tamamlamak için şehrin önde gelen on inşaat firmasını, işlerinde Folkart, Yücesoy, Altun Yapı gibi firmaların bulunduğu on inşaat firmasına teklif götürdü. Vakfın Buca'da on dört dönümlük bir arsası var. Çok büyük bir arsa ve atıl durumda bekliyor. Vakıf burayı özelleştirme idaresinden satın almıştı ama yani bir buçuk emsalle satın almıştı ama sonrasında buranın imar planları açılan davalar nedeniyle iptal oldu ve şu an tarla vasfında olan bir yer gözüküyor. İşte vakıf da diyor ki inşaat firmalarına bu on dört dönümlük arsamı gelin belediyeden imarını alın, sorunsuz hale getirin. Sizinle ben kat karşılığı sözleşme imzalayacağım ve sizden peşinat talep edeceğim. Bu peşinatla da camiyi yapacağım diye planlıyor. Bu gerçekleşir mi? Bu şekilde bir işlem olur mu? Bu gerçekleşir mi? Hep birlikte göreceğiz ama İzmir'de yarım kalan caminin tamamlanması için en azından bir umut doğdu diyelim. Her gelip geçtiğinde metro ile veya başka ulaşım araçlarıyla geçtiğinde o camiyi görenler ve bu cami neden tamamlanmıyor diye aklından geçirenlere buradan duyurmuş olalım. Ülkenin içinde bulunduğu hal belli. Bu ülkenin bu yüksek enflasyon, kurların düşük seviyede seyretmesinden dolayı özellikle ihracat ağırlıklı çalışan şirketler zor durumda. Yani büyük sanayi şirketleri çok büyük zararlar ediyor. Arçelik, işte Ege'de de Ege'nin amiral gemilerinden Vestel'in çok büyük zararları var. on milyar lirayı aşan bir zararla kapatmıştı iki bin yirmi dördü. Bu yılın ilk üç ayında bile zarar beş milyarı geçti. Şimdi iki bin işçi çıkarma kararı aldı Vestel ve görünen o ki hiç iyi günler geçirmiyor. Ama işte Türkiye'deki bu ekonomik manzara borsada öyle bir çelişki oluşturdu ki akıl alır gibi değil. Koskoca Vestel, kaç tane fabrikası olan Vestel Elektronik bugün piyasa değeri on üç milyar liraya kadar düşmüş durumda. Yani yaşadığı zorluklar nedeniyle piyasa değeri on üç milyara düşmüş durumda. Ama İzmir'de Vişne Madencilik diye bir şirket dört beş ay önce halka açıldı ki bu videolarımızda daha önce de aktardık. Halka kırk bir liradan açıldı.
Aldıktan sonra hisse fiyatı sürekli arttı ve şu an üç yüz liranın üzerinde hisse fiyatları. Yani bu şirketin üç tane kireç madeni var. Piyasa değeri bugün otuz beş milyar liraya çıkmış. Bir tarafta teknoloji üreten bir şirket bu kadar düşük piyasa değeriyle işlem görürken borsada, diğer taraftan bir kireç madeni şirketi bu seviyelere çıkmış durumda. Tabii bu bizim Türk borsasının ne kadar fiyatlama konusunda reel dünyayla uyumlu olmadığını bir kez daha ortaya koyuyor ama bir yandan da Vestel gibi İzmir'de binlerce, Ege'de binlerce kişiye istihdam sağlayan bir şirketin Ege'nin amiral gemisinin düştüğü işler acısı hali de ortaya koyuyor. Daha önce de dedik, bu firma doksan dört yılında Zorlu Holding Başkanı Ahmet Nazif Zorlu tarafından satın alındı. Asil Nadir bunu seksenli yıllarda kurmuştu. Yani bir şekilde bu Vestel işi olmadı. Yani belki daha farklı bir aile alsa, daha farklı bir e, vizyonla bu işe girilse belki Vestel bugün çok farklı noktalarda olabilirdi. Daha önce de söyledik, Kore'deki dev firmalardan Samsung aynı sürede nereden nereye geldi? Bizim Vestel fasonculuğu geçemedi. Tabii ekonominin böyle bir ortama girmesinin ardından da iyice çıkmaza girdi. İnşallah Vestel'in başına bir şey gelmeden sağlıklı bir şekilde yaşar Vestel Elektronik ve tekrar istihdamını arttırır ve ihracatını arttırır. Son olarak iş ve siyaset dünyasını ilgilendiren iki kulis bilgisini aktaracağız size. Ben şimdi bunların isimlerini açık olarak biliyorum ama açıktan söylemek biraz böyle sakıncalı olabilir diye düşünüyorum. Yani o insanlara karşı da. Ama şunu söyleyelim, biliyorsunuz milletvekillerinin süper lüks sağlık hizmetleri alma hakkı var. Bunu T B M karşılıyor. İşte lüks bir şekilde sağlık hizmetleri alabiliyorlar. Son düzenlemelerle işte bakmakla yükümlü oldukları çocukları, eşleri, anne babaları da aynı hizmetlerden yararlanabiliyorlar. İzmir'de bir milletvekilinin eşi, ki kendisi iş dünyasının çok tanıdığı bir isim. Fabrikaları var, yüz milyonlarca dolar ciroları var firmasının ama bu kişi aldığı bir sağlık hizmetini ya da önemli bir operasyon geçirmiş sanırım. Bu sağlık hizmeti sürecindeki faturayı eşi üzerinden, milletvekili eşi üzerinden karşılamış. Sizin bu kadar çok gelir getiren kuruluşlarınız var ama siz hala milletvekillerine tanınan bu haktan yararlanıp eş durumundan bundan yararlanıyorsanız yani pes doğrusu demek gerekiyor. Diğeri de yine İzmir'de çok büyük bir holdingin yaşadığı bir durum. Bu holdingde C E O'luğa geçtiğimiz yıllarda ailenin üçüncü kuşak temsilcisi atanmıştı. İşte yurt dışında eğitimler almış, iyi yetişmiş bir genç C E O'luk görevine getirilmişti aile bireyi olarak. Ama bu Veliaht Prens demiş ki şimdi ben demiş böyle yaşamak istemiyorum. Ben onda gelirim işe, üçte çıkarım. Ben hissedar, ortak yönetici olmanın faziletlerinden yararlanmak istiyorum. Yani kısaca demiş ki ben bu kadar yoğun çalışmak istemiyorum kardeşim. E, ne yaparsanız yapın demiş. Bunun üzerine holding apar topar bu yıl itibariyle C E O'sunu değiştirmiş. Profesyonel bir isim atanmış. Bu Veliaht Prens de şirketin başkan vekilliğine getirilmiş. Tabii bu durum şirketin hala yaşayan birinci kuşak ve İkinci kuşak temsilcilerini şirket aynı anda birçok yerde yatırım yapan, bir sürü fabrikaları olan bir holding. Onları da yani holding nereye gidiyor, biz ileride bu işi büyütelim mi, nasıl yapalım diye belirsizliğe itmiş. Bunu da aktarmış oldum. Bu da İzmir iş dünyasında konuşulan ve bilinen bir durum. Teşekkür ederiz.